Marş vardı. Hepimiz milli marşta tavrımız, tarzımız belli. Onların başarısı bizim başarımızdır. Onlar bizim çocuklarımız. Hatta milli marşta formayı giyenlerden biri benim yakın köylüm, kapı komşum ve akrabam. Biri Bingöllü, iki tane Kürt. Buraya çıkıp öyle kurt işareti efendim işte Türk halkını falan temsil ediyor. Hayır, bizi temsil etmiyor. Sizin partinizi temsil ediyor. Siz Türk milleti adına konuşamazsınız. Biz hepimiz bu topraklarda hepimiz varız ve hepimiz Türkiye'liyiz. Hepimizin farklı kimlikleri var, farklı inançları var. Yani politikalarınızı bir halka ırkçılığı, milliyetçiliği dayatamazsınız. Bunun uygar ülkelerde de yeri yok. Bunun üzerine siyaset yapmayın. Yeni şeyler üretin. Topluma yeni